Neyse arkadaşlar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bugünkü yemeğimizi Seda Hanım ve ben yaptık. Ee, İnşallah beğenirsiniz.
Yüce İsa bizi kutsa.
Hazreti Yusuf Musa sen kaldırsa.
Abi seninki yedik zaten.
Arkadaşlar yedi yüz yetmiş yedi.
Güzel.
Cheers.
Cheers mı?
Sofradayız.
Bardağı herkesin bardağı.
En elit biziz ama.
Harbiden.
E zaten üçümüze verdim o yüzden.
Rezil ya.
Benim ağzım niye böyle? Ne?
Yemekler kötü mü pardon?
Bir dakika.
Öyle beğenemedim.
Taşak.
Ömer Bey bir dakika.
Daha da daha olsa gelme.
Bu masaya, bu masanın olacağını bile bile tok bir şekilde gelen sizsiniz.
Evet.
Tok birini bir şey beğendiremiyor.
Emeklere saygısızlık yaptınız.
Yemeğin, sofranın adabında küfür etmek yoktur.
Ya ben rakı var.
Kötü işlerde çalışan çocuk.
Kurumuş ıslak mendil.
Annesi pis kadın. Kurumuş ıslak mendil.
Hakaret.
Kullanılmış tuvalet kağıdı.
Boklu.
Kanama.
Regal.
Regal.
Tamam uzatma. En beğendiğin ve en beğenmediğin hangisi?
Kısır. Beğenmediğim de şu. Makarna salatası hiç yemedim. Neden?
Ne?
Çünkü makarna salatası sevmiyorum.
Ama o zaman beğenmediğiniz
Yediklerinden beğenmediklerini sordum.
Beğenmiş olabilirsin. Yemediğin şeylerin altına girme.
Öyle
Almasanız olur mu beyefendi?
Bak burada kaşık var, servis kaşığı.
Babamın sabah
Bir dahakine çağırmayalım.
Beğenmedim.
Beğenmedim.
Sıfır.
Siz Güven Bey. Silip süpürmüşsünüz davar gibi.
Kötü bir yorum yapamazsın.
Cevher Bey'den inanılmaz açıklamalar.
İnanılmaz şu an şu an davar dedi.
Açık sözlülükte son nokta.
Uğur Bey çorbası bok gibi dedi.
Menüyü birazcık zayıf buldum arkadaşlar.
Hmm.
Onun dışında kısırın tadı çok güzel ama biraz daha ekşilik olabilirdi.
Öğrenci
Çıtırından. Onun dışında börek çok soğuk geldi. Ee, makarna salatasını biraz daha dolapta tutsaydınız daha güzel olabilirdi.
Benle alakası
Hani hafiften bir soğuk olsaydı hoş olurdu. Kavurma bok gibi olmuş.
İlk önce şöyle, e, böreğin böyle olmasının sebebi tamamen Sera Hanım.
Ne alaka?
Konuşabilir miyim? İki saat bizi beklettiği için börek soğudu.
Nereye geldin?
Yürüdüm.
Yürümüş.
Yürüdüm ben.
Yürüdüm.
on beş dakika gözüküyordu.
Kaç metre vardı? dokuz yüz mü?
Dün yaşadım bir yerden tanıdık geliyor.
E, makarna salatasını da ben çok soğuk sevmediğim için öyle yaptım.
Ama çok ılık geldi. Hafiften bir çıtır soğuk olsa güzel olur.
Dolaba da koyunca dolapta kokusu kalıyor. Evet Sefa Bey.
Next. Kısırınızı çok sevdim ama içinde
Bir şey diyeceğim.
Facia gerçekleşti.
Ne çıktı içinden?
Makarna salatasının içerisinden bir şey çıktı.
Marul.
Marul değil.
İnanmıyorum.
Jelatin.
Jelatin.
Sen yaptın.
Sesini aç. Sen yaptın.
Ben yapmadım, sen yaptın.
Düzgün açamadın onu.
Sen açtın ya.
Ne kadar kızsak da aynı takım içerisinde
Şöyle.
Niye bu kadar biliyorsun ya?
bulunduğumuz anne tarafından mıydı?
Bu çocuk beni çok
Büyükbaş.
Sen nerelisin?
korkutuyor. Bu çocuk beni çok korkutuyor.
O da artık beni çok iyi tanıyor.
Kendisi dedi, ben sadece hatırlıyorum.
Benle ilgili her şeyi biliyor.
Evet, devam et. Eti öl müsün?
<laughs>
Pardon da bu masada tek övebilecek kişi benim şu an, biliyorsun değil mi? Herkes gömüyor.
O eti çok sever. Her eti.
Cevher'in etini daha çok severim.
Hayatlarının hiç geçemedikleri.
Yalnız bırakırlar ya.
Et çok güzel olmuş. Yanı sıra canım arkadaşım ağız
Öpecek, öpecek
Ağzın pis
doluydu.
vazgeçti.
niye?
Ağız doluydu, fark ettim. Yoksa... <laughs> Ama Seda Hanım yok.
Oğlum.
Seda Hanım.
Seda Hanım.
Seda Hanım.
Biz şok şok şok.
Seda Hanım pudrasını tazelemeye gitti.
Uğur Bey çorbanızı.
Nereden bildin?
Nereden bildim acaba?
Konuş artık.
<laughs>
Biraz otistik misiniz?
Hayır bu arada.
<laughs> Biraz mı?
Kısırın çok güzel. İçinde nane mi var diye sordum
Alo.
Evet.
sadece.
Çok az.
Çok az ama yakıştıramadım ben pek naneyi.
Alo.
Hmm.
Biraz keyif meselesi tabii ki de ama salatan da, makarna salatan da çok güzel.
Ama güzel olmuş.
Ne çok cıvık ne de yapış yapış. Bu arada soğutsaydı yoğurt kuruyacaktı ve leş gibi olacaktı bu.
Evet. Çok haklı.
Makarnayı soğutup yapsaydın o zaman.
Onun için çok yerinde. Neyse. Sonra böreğin bu arada
Öyle.
kim laf etti tam hatırlamıyorum ama
Ben soğuktu.
Bu kadar bahsettim.
iki saat sonra gelmiş olmanıza rağmen normal değil mi?
Evet.
Oy.
Oy.
Peki siz iki saat öncesinde buradayken de sıcak mıydı?
Oy.
Götümün kenarı. Kavurma da çok güzel olmuş.
Yaptığınızda mesela böreği tekrar ısıtmadınız o zaman.
Sesli söyler misin?
Börek tek seferde kızaran bir yiyecek olduğu için.
Kavurma çok güzel olmuş. Bayıldım.
Çok izliyorsun, çok keyifli.
Bok çıkarmak istiyorum. <laughs>
Biz en son böyleyiz Serayla.
Değil mi?
Pussycat.
Ya ne alaka?
İzledin mi? İzlemedin mi?
<laughs> Sana çok mutlu olduk izlediğin için.
<laughs> Çok mutlu, evet, bozuldu bir an.
Allah da belanı ver.
Evet, sıra kimde?
Buradayız.
Yemekleri zaten biz yaptık. Yemeklerin hepsi on üzerinden on. Bütün kıvam yerinde, aroma yerinde.
Afiyet olsun.
Gerçekten et içinde bunları söyleyebiliyor musun?
Eti güzeldi bu arada. Ben o kadar şey yapmadım ama.
Ne zamandan beri et yemiyorsun?
Bak ben de çok severim.
Ama kısır olay.
Evet. Bu kadardı o zaman yorumlar.
Olay.
Bana yorum hakkı sunmadığınıza göre
Ben yorum yapmayan biri kalmadı bence. Her lafı atlayan siz, bence artık yorum yapmayın.
Oy.
Ne dedi?
alınganız.
Erken bitmiş ya.
Bak üç gün sürüyor. <laughs>
Erken mevzusu açmasak mı? Ya harbiden ya.
Cevher Cahit Sünnetci ve yetkileniyor.
Hemen arka...
O zaman niye izin istiyorsun gülüm? Hadi yap. Hadi yap bebeğim.
Oh, teşekkür ederim.
Gülüm.
Ya. Az önce birbirimizi yiyordunuz.
Ama severim onu öyle. Çemkirsin bana.
Haşin kedim benim.
<laughs>
Şeye benziyor, sarı tekire.
Orası gibi ağzını açarak söylüyor.
Bu reality show bayağı real oldu ama şu an.
Makarna salatasını çok beğendim. Bence hiç soğutulmasına gerek yoktu. Sadece çok az tuzu eksikti. Onu da zaten hemen takviye olarak getirdiğiniz için teşekkür ederim. Normalde ben kırmızı et yemem,
Hı?
Tuz tuz arkada.
sevmem. Ee, ancak tadı lezzetliydi.
Kalkmış gitmiş.
Ve şaka yapıyorsun.
Çekti. Çal.
Nerede? Bir saniye.
Kayıtı bitmiş olabilir.
Tamam tamam.
Kısır, kısır da güzeldi.
Arkadaşlar bence.
Gayet beğendim. Normalde kısır da sevmem ama bu da gayet
Siz normalde ne
Evet, kısır ben de sevmem.
güzeldi.
seviyorsunuz Sera Hanım?
Ben mantarlı risotto yerim, sivilce yerim.
Mantarı.
Peki bu söylediklerinizi size geldiğimizde görecek miyiz?
Eee.
Hmm. Benim daha güzel o.
Görmezseniz adım Sera değil.
Sonra kimliğini bir çıkarıyor, Sera değilmiş zaten.
Sera değilsin. Kimliğini değiştiriyor. Dün gece uyumadan seni araştırdım Nil Anka.
Sana Nil Anka mı demeliyim yoksa sen mi gerçek adını?
Sen mi söylemek istersin gerçek adını?
Ümmü Gülsüm.
Ümmü Gülsüm.
Cev'in dediğini duydunuz mu?
Ne dedi?
İyi ki duymadınız.
Erken gelmekle ilgili bir şey demiştir.
Erken gelmiyorum. Tam zamanında geliyorum.
Kim kandırdı seni gibi?
Kıyamam ya.
Ay yine poz kesiyor ya. Performatif değil ya. Yeter ya. Sonra söylerim sana.
Götüme bakmayın.
Baktım ben.
Kimse bakmıyordu. Ama bir daha eğil de bakalım.
Bakmasak da ileride bakacağız.
<laughs>
Ama bakan kişinin sadece bu olması.
Oo.
Kamerayı hala açık.
Şurada ayna var, o aynadan görmeliyim.
Allah sabah uyandı ne yaptı biliyor musunuz? Canım Sefa hadi kalk gidiyoruz dedim. Tamam
Ne oluyor amına koyayım?
Nerede oğlum anlayamadım çünkü. Çünkü ben uyurken Eren'in odasındaydım. Sonra bu uyandım, başka odadayım, başka yataktayım. Hatta şey de hatırlıyorum. Beni
Nerede uyandı bu çocuk?
<laughs> Diğer odada uyandı.
Hangisinde?
Hemen oturma odasının
Sera'nın
oturma odasının
önündeki.
uyuduğunda mı?
yanındaki. Aa Sera sen de mi oradaydın?
Sera'nın uyuduğunda uyandı. Sera bir ara şey dedi gel, gelip.
Biliyorsun sandım.
Sefası bütün yatağı kaplamış.
Evet evet.
Ay ben bir tane
Helal
İyi misin?
Yukarı bak istersen.
helal.
Börek boğazına mı kaçtı?
Böyle.
Böyle.
Ben de alabilir miyim küllük?
Veremeyiz.
Tamam, kulluk.
Kaç var şeyin altında?
Kaldık. İki erkek artı yarım yarım.
Ya oğlum.
Benim Marlboro Edge'imi gören var mı? Tamam, siz alın da.
Biz neyle çakacağız? Taşı birbirine mi?
Al.
Hayır, kavurmalar. <laughs> Taş gibi ya. Kavurmaları taş.
Cevher nereye gitti?
Evet baba kafi.
Alırsan geri doğru gider.
Bir şey söyleyeceğim. Paspas var mı?
Paspas var.
Benim dolaplar nerede?
Benim dolaplar nerede?
Hissetmemiştir zaten.
Ya
Cevher Cahit Sünnetci Bey saçımı süpürge ediyor.
Sena şey...
Çok iyi çıkıyorsunuz lan.
Her zamanki halim.
Her zamanki halin. Biraz uzun süre tutayım da ne bok yiyeceğini şaşır.
Ben şaşırıyorum.